Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Beste Özgür, DUSdemy Eğitim Platformu'nda e, pedodonti eğitmeni olarak bugün karşınızdayım. E, öncelikle konularımıza geçmeden kısaca e, size sınavda, D U S sınavında acaba pedodonti ile ilgili başlıklarımız nasıl dağılıyor? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, en sıklıkla neredeyse her sınavda karşımıza çıkan konu başlığı olarak burada travmatik yaralanmalar dikkatinizi çekecektir. Bununla birlikte yine her sınavda atlanmayan bir diğer konu ise çocuklarda sistemik hastalıklar ve bununla ilişkili diş tedavisi. Ee, yine restoratif diş hekimliği, yani kullandığımız materyaller, çürük, bunlarla ilgili de sıklıkla e, soru e, görüyor, göreceksiniz. Odontogenezis ve dental anomaliler, yani bir diş gelişiminin aşama, e, aşamaları ya da karşımıza çıkabilecek bu gelişim aşamalarındaki problemlerin neden olduğu anomaliler de sınavda karşımıza çıkmakta. Bir diğer en sık e, konu gördüğümüz, soru gördüğümüz kısım ise pedodontide muayene. E, bu konuların hepsini birlikte detaylıca inceleyeceğiz. Ama ilk konumuz pedodontinin olmazsa olmazı çocuk hastalarda davranış yönlendirme. Davranış yönlendirme teknikleri olarak da geçecektir ama e, ilk slaytta da göreceğimiz burada vurgulayıcı bir cümle var. Çocuk hasta ile başa çıkmak için oluşturulmuş belli tekniklerin uygulanması anlamına gelmez. Yani davranış yönlendirme sadece tekniklerden ibaret değildir. Bir, bu bir, bir bütün pakettir. Öyle düşünmemiz lazım. Ama daha önceki sınavlarda da karşımıza çıktı. Burada ilk onunla başlamak istedim davranış yönlendirme bölümüne. Amaçları nelerdir? Yani biz davranış yönlendirme ile ne hedefliyoruz? Çocuk ve aile ile etkili bir iletişim kurabilmek ilk hedefimiz. Yani iletişim kurmadan e, devam edemeyeceğiz ama bunun ilerisinde de aslında hastanın, yani çocuğun diş hekimi korkusunu ve anksiyetesini azaltmak istiyoruz. Ee, uzun dönemde çocuk ve ailenin iyi bir ağız sağlığı, yani ağız hijyeni ve bunu sağlayacak prosedürlerle ilgili bilgi sahibi olmasını hedefliyoruz. Çocuğu e, ileriki randevularda daha koopere, rahat ve kendine güvenen bir duruma ulaştırmak istiyoruz. Diş hekimiyle e, çocuk ve aile arasında güvenli bir ilişki oluşturacağız. Eğer hepsinde e, başarılı olursak tabii ki. Yine hekim için uzun dönemde de konforlu, güvenli bir ortam oluşturarak hekimin e, tabii ki daha ideal koşullarda çalışmasını sağlamak istiyoruz. Öncelikle davranış yönlendirme tekniklerine geçmeden bilmemiz gereken bazı özellikler var. Ee, öncelikle çocuk hasta özelliklerini bir değerlendirelim. Yani çocuk davranışının bazı belirleyicileri var. Çocuk hasta özellikleri de bunlar arasında yer alıyor.
Hastanın e, bilişsel gelişim yaşı, gelişim geriliği olup olmaması, e, genel olarak durumlarla yetersiz bir başa çıkma becerisi olması, genel davranış durumu, negatif bir duygusallığı olması ya da uyumsuz davranışlar sergiliyor olması, bununla birlikte fiziksel ya da mental engellilik ya da akut kronik hastalığı olması mutlaka çocuk hasta özellikleri açısından değerlendirmemiz gereken faktörler arasında buna göre e, yapacağımız uygulamaları şekillendirmemiz gerekiyor. Uyum sorununa neden olabilecek bazı faktörlerimiz var. Korku, yani anksiyetesi olması, genel bir e, endişesi olması da diye de açıklayabiliriz. Daha önceki olumsuz ya da ağrılı diş hekimi tecrübesi, bu sadece diş hekimi değil, medikal tecrübe de buna neden olabilir. Yani daha önce bir e, doktor tecrübesi de e, sizinle iletişimini zorlaştırabilir. Ağrı hissediyor olması, tedavi öncesinde yetersiz hazırlık ve ailenin yaklaşımı oldukça önemli. Yetersiz hazırlık ne demek? Sanki oyun parkına gelir gibi e, çocuk hastayı diş hekiminin kliniğine getirin, getirilmeleri. Yani hiçbir konudan haberdar değil, öncesinde bir bilgilendirme yapılmamış. Bunların hepsi bizim e, prosedürümüzü zorlaştıracak faktörler. Tabii ki kültür ve linguistik faktörler de oldukça önemli. Yani her toplumda aynı davranışı beklemeyeceğiz. Ona göre de biz de hekim olarak davranışlarımızı modifiye edeceğiz. Ee, çocuk hasta özellikleri için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Hasta davranışlarını tahmin etmede tek bir doğru yöntem ya da ara araç mevcut değil. Maalesef öyle bir sihirli e, unicornumuz yok. O yüzden hastanın bilişsel e, gelişim seviyesini, kendi mizacını, kişilik özelliklerini, anksiyetesini, korku durumunu az önce de söylediğim gibi, yabancılara nasıl yaklaştığını, önceki tedavilerdeki yaklaşımının nasıl olduğunu ya da gelecekte planladığınız bir tedaviye nasıl e, yaklaşacağını öngörüp öngörmediğinizi bir genel olarak değerlendirmeniz lazım. Bunları belirlemeden e, uygulayacağınız davranış yönlendirme tekniğine karar vermeniz çok mümkün olmayacaktır. Çok e, değişkenli bir süreçle karşı karşıyasınız. Ne demek oluyor bu? Yani dinamik bir süreç. Bir anda şöyle yukarıda gördüğünüz gibi ünitte e, işte kahkahalar atan, oyun oynamak isteyen bir çocukla karşı karşıyayken sadece iki dakika sonrasında böyle ünitten ters e, kayarak inen ve ortamı terk etmek için elinden geleni yapan bir hastayla karşılaşabilirsiniz. O yüzden uygulayacağınız teknikleri de hastanın dinamik değişikliklerine göre de modifiye etmeniz gerekiyor. E, o yüzden hasta özellikleri oldukça önemli. Bir diğeri, yani çocuğun kendi özellikleri dışında ailenin etkisi de çocuk davranışının belirleyicileri arasında yer alıyor. Ne demek bu? Yani eğer anne baba, ebeveynler ya da bakıcı genel olarak ağız sağlığı açısından olumlu bir yaklaşım içerisindeyse, erken diş hekimi kontrolüne geldiyse, daha erken dönemde koruyucu yaklaşımlar için çocuk hastayı kliniğe getirdiyse, tedavi ihtiyacı ve olumsuz tecrübenin azalması yönünde de etkileri, katkıları olduysa bu bizim için pozitif bir etki sağlayacak. Ama kendi özellikle olumsuz tecrübeleri sonucu oluşan korkuları eğer çocuğa geçiriyorsa, ki çok sık toplumsal olarak gördüğümüz bir patern, ekonomik problemleri varsa bu, bu da yine e, iletişimimizi zorlaştıran bir durum ya da kendisi depresif bir durumdaysa bunlar da çocuk davranışına mutlaka mutlaka yansıyacaktır. E, dental ortama oryantasyon da yine çocuk hastaların davranışlarının belirleyicileri arasında yer alır. E, ne yapmalıyız peki bununla ilgili? Öncelikle klinik iletişimde sorumlu kişi e, neyse artık sekreteriniz randevu öncesi aile ve çocuğun kaygı ve stres düzeyiyle ilgili bilgi alabilir. Beklentiler önceden belirlenebilir. Gerekiyorsa tedavi öncesi bir ön tanışma için sadece yani muayene de değil, tedavi zaten ilk seansta yapmayı çok tercih etmiyoruz ama ön tanışma için asıl randevu öncesi klinik ziyaretini önerebilirsiniz. Ee, çocuğa uygun bir ilk karşılama alanı olursa bu da işinizi kolaylaştıracaktır. İşte ilgisini çeken objeler, oyuncakların ortamda bulunması, dikkatini dağıtması, dağılmasına ve rahat etmesini sağlayabilir. Yani ilk izlenim burada bizim için star oldukça önemli. Diş hekimi ve dental e, personelin davranışları da çocuk davranışları üzerinde etkili. Vücut dili, sözlü iletişimde kullandığınız kelimeler, diş hekiminin genel olarak tutumu, e, bunlar davranış yönlendirmesinde şöyle işaretleyelim birincil araç. Ne yapmalıyız peki daha iyi bir e, davranış paterni sergileyebilmek için? Açık ve spesifik talimatlar vermeliyiz. Empatik bir iletişim tarzınız olmalı. Yani kendinizi çocuk hastanın yerine koymalısınız. E, davranışlarını, duygusunu anlamalısınız ve sözlü bir güvence sunmalısınız. Buradaki hani fotoğrafta gösterilen şey birazcık daha sempati anlamına geliyor. Yani çocuğun size ilgi göstermesini, dikkatini ya da çekmenizi sağlayacak bir burada mesela kostüm kullanılmış. Bunlar tabii ki e, faydalanılabilecek e, araçlar ama en başta sözlü iletişim becerileri ve vücut dili gelecektir. Çocuk hastayla etkili iletişim için böyle kısaca bu hani e, belki gelecek olan sorularda birer madde şeklinde karşınıza çıkabilir. Böyle hepsini sıralamanıza gerek yok ama bekleme odasında uygun oyuncak, dergi, kitap bulundurabilirsiniz. Çocuk hastayı maske, eldiven ve cerrahi giysisiyle kesinlikle karşılamamanız lazım. Kendinizi tanıtacaksınız, adını öğreneceksiniz ve ismiyle hitap edeceksiniz. İsimle e, gerçekleşen hitap en iyisidir. Yoksa tatlım, canım, hayatım, bir tane bunlar da güzel ama kişiye en güzel kendi ismi gelecektir. Çok yüksek sesle ya da bebeksi konuşmalardan kaçınacaksınız. Böyle işte kucağa alarak taşıma ya da bir birey olduğunun dışında bir harekette bulunmamamız gerekiyor. Ee, ilgisini çeken durumları öğrenmeniz lazım. Hatta böyle bazen hasta kayıt programları oluyor. İşte yapılacak tedaviyi planlıyorsunuz, radyograflarını kaydediyorsunuz. Onlar da bu şekilde notlar alınabiliyor. İşte mesela bir önceki seansta yazmışlar, Spider-Man'i çok seviyor, onunla ilgili konuşabilirsiniz. Başka bir hekim bakacağında oradan biraz e, ipucu almış oluyor. Bir birey olarak davranacaksınız. Yok saymak ya da işte ailesi varken E, çocuğa arkanızı dönük, dönüp sadece ailesiyle iletişim kurmak doğru bir teknik değil. E, oldukça sabırlı ve arkadaşça davranmalı ve yaşına uygun anlayabileceği kelimelerle konuşmalısınız. E, bu da aslında pedodontinin en basit temel uygulamalarından bir tanesi. Her yaş grubuna göre seçeceğimiz, kullanacağımız kelimeleri daha dikkatli bir şekilde seçmeliyiz. Eğer hastanın mesajı anlayıp e, cevap vermesini bekliyorsanız burada bekleyeceğiniz süre yetişkine göre daha uzun olabilir. Bunu e, öngörmeniz gerekir. Kesinlikle tabii ki çocukla kavgaya da çatışmaya girmemiz mümkün değil. Bazen e, sabırlar azaldığında bu tip yaklaşımlar olabiliyor ama e, tabii ki önereceğimiz bir tablo değil. Ağrının e, değerlendirilmesi ve yönetilmesi de çok önemli. Neden peki davranış yönlendirmesi kısmında bundan bahsediyoruz? Çünkü aslında artan ağrı korku ve anksiyete gelişmesindeki en etkili faktörlerden biri olarak sayılabilir. E, ne demek ağrı? E, ya ne demek korku daha doğrusu? Tehdit veya tehlikeye karşı verilen e, hem fizyolojik hem de psikolojik bir yanıt, yani korku ve anksiyeteden bahsedeceğim. E, anksiyete bilinmeyenden ve kontrolü kaybetmekten korkmak anlamına geliyor. E, yani illa bu e, etkenle karşılaşmış olmanız gerekmiyor. Hiç daha önce tecrübe etmediğiniz bir şeyden de korkabilirsiniz. Küçük yaşlarda altını çiziyorum, daha yüksek ama neler etkiliyor diye sorarsanız bence yıldızlı kültür, cinsiyet, dış etkenler hepsi etkileyebilir. Ailenin dental tedavi yaklaşımı az önce bahsettik. Çocuk, çocuğun kendi yaşadığı ya da arkadaşlarının yaşadığı dental tedavi deneyimi. İnanılmaz hayal güçleri çok fazla, abartarak olayı çok daha e, farklı bir noktaya getirebiliyorlar. E, az önce de bahsettim, evdeki hazırlık döneminde göz ardı edemeyiz. Peki gerçekten korku ve anksiyetenin başladığını gösteren fizyolojik yanıtlar nelerdir? Bunlar da e, önemli. Ağız kuruluğu, soğuk terleme, e, pupiller e, dilatasyon yani genişleme, e, hastada işte tremor, titreme, parestezi, nefes darlığı, taşikardi, sık sık tuvalete gitme ihtiyacı, karın ağrısı gibi şeyler, bunlarla karşılaşabiliriz. Bunları gördüğünüz anda artık fizyolojik yanıta döndüğü için tedavinize ara vermeniz ve gerekliyse farklı yöntemleri tercih etmeniz doğru olacaktır. E, şimdi önceki kaynaklarda çok vardı. Şöyle bir e, kısaca buraya da eklemek istedim ama artık çok önemli değil. İlk sınavlarda e, tercih ediliyordu, e, bu bölümden e, sorular geliyordu ama e, artık çok odaklandığımız bir kısım değil. Genel olarak yaşlara göre bazı davranış özellikleri var. Örneğin işte iki yaşındaki bir çocuğun en sevdiği kelimenin hayır olduğunu bilmeliyiz ve ona göre hayır cevabı alacağımız sorulardan kaçınmalıyız. E, dikkat süresinin iki yaşındayken çok kısa olduğunu bilmemiz lazım. Bu hastalarda ani ses ve hareketlerden kaçınmalıyız. Randevuyu mümkün olduğunca kısa tutmalıyız. Daha çok e, sözlü değil, e, Görsel duyulardan ya da işitme duyularını kullanarak dokunma, görme, işitme gibi e, bu şekilde iletişimi sağlamaya çalışmalıyız. E, mesela üç yaşında daha neşeli ve bağımsız, mesela iki yaşında işte terrible two sendromu diyoruz. E, çok daha tepkili çocuklarla karşı karşıyayız. üç yaşında bu birazcık daha değişiyor. Daha bağımsız, canlı çocuklar. E, dikkat süresi yine kısa ama burada biraz daha merak özelliğinden faydalanıyoruz. En sevdiği kelime neden? O nedenle e, biz de işte merakını daha çok e, dikkatini çekebilecek şeylere odaklıyoruz. Mutlaka pozitif geri bildirim veriyoruz. Yardım isteyebiliriz, soru sorarak olaya dahil edebiliriz ve daha pozitif komutlar, mesela işte ağzını kapatma yerine şimdi ağzımızı kocaman açıyoruz, çok güzel açıyorsun gibi pozitif komutlarla iletişimi kurabiliriz. dört yaş yine biraz daha iletişimin zorlaştığı, negatif e, özelliklerin arttığı bir yaş grubu, çok inatçı. E, kelime dağarcığı daha fazla genişliyor ama abartma özelliği var. Burada birazcık hem Oedipus Elektra kompleksi var hem de fiziksel yaralanma korkusu fazla. Yine de biz basit işlemleri anlatabiliriz. Yardım etmesi için fırsat tanıyabiliriz. E, pozitif e, iltifatlar, e, yönergeler her zaman her yaş grubunda işimize yarayacaktır. beş yaşında daha büyümüş artık e, otoriteyi tanıyan, çünkü kreş dönemi olduğu için erişkin gibi davranmak isteyen e, ve dış görünüş, görünümüne çok önem veren, böyle işte kıyafetlerini, işte aksesuarlarını iltifat ettiğinizde çok da hoşuna giden bir yaş grubuyla karşı karşıyasınız. Yine yardım istemek e, burada etkili olabilir. İşlem sırasında e, eliyle durma işaretini yapması, yani size güvenmesini sağlamanız için faydalı olacaktır. E, bunu kontrolü kaybetmesini aslında kaybetmediğini ona göstermiş oluyorsunuz. İşte eğer bana bir şey söylemek istersen ya da ara vermek istersen elini kaldırabilirsin dediğinizde sizinle o güven iletişimini, ilişkisini kurmuş olacaktır. altı on iki yaş arasında artık okul yaş grubu çocuklardan, yani kural tanıyan ve sosyal çevresi olan çocuklardan bahsediyoruz. altı yaşından sonra ilk muayene sonrası artık tek başına da klinikte tedavinizi, yani ebeveyn olmadan da yapabilirsiniz ama ilk muayenede mutlaka aileyle birlikte e, görü-, görüşüyoruz. E, çocuksu konuşmalardan kaçınacağız. on iki on sekiz yaş en sevdiğim mi acaba? E, biraz burada maalesef doğru söylemedim. E, ergen yaş grubu e, sıkıntılı. E, çünkü iletişim kurmakta e, zorlanıyoruz. Bazen sizi tamamen görmezden gelebiliyorlar. Bir kişilik kazanma döneminde tabii ki erişkin birey gibi davranacağız. E, ama mesafeli davranabilir. Bunu da bileceğiz. E, dental problemleri kendisiyle açık bir şekilde konuşacağız. Kesinlikle ailesinin yanında görmezden gelme gibi bir durum ya da onu arkamıza alıp işte tama-, sadece aileye hitap eden konuşmak gibi bir durum, e, uygun olmayacaktır bu yaş grubunda.
Bunu özetlemiş olduk. Ee, burada asıl kısmımız davranış yönlendirme teknikleri dediğimizde ya da çocuklarda davranış yönlendirme dediğimizde tabii ki davranış yönlendirme teknikleri önemli bir kısmını kapsıyor. Ee, sınıflamaya baktığımızda en çok kullanılan bizim e, ana kaynak kitaplarımızda da yer alan sınıflamayı burada tablo şeklinde göstermeye çalıştım. Burada e, American Academy of Pediatric Dentistry'nin yani A A P D'nin sınıflamasını kullanıyoruz. E, kitaplar dışında bir de her yıl güncellenen rehberleri yani guideline'ları mevcut. E, şu an burada görmüş olduğunuz sınıflama en güncel e, çıkan rehberden alınmış şekilde. E, iletişime dayalı basit davranış yönlendirme tekniklerini şu şekilde sınıflandırabiliyoruz. İletişime dayalı, e, anksiyete ve özel bakım gerektiren bireylerde kullanılan ek yöntemler, aile varlığı yokluğu, nitroz oksit oksijen inhala, inhalasyonu ve son e, rehberde karşımıza çıkan zihin beden terapisi. Ama iletişime dayalı teknikleri tek tek birazcık daha detaylı bir şekilde e, anlatacağım. Basit davranış yönlendirme teknikleri dışında bir de ileri davranış yönlendirme tekniklerimiz var. Bunlar arasında koruyucu stabilizasyon, sedasyon ve genel anestezi yer alıyor. Dikkat ederseniz nitroz oksijen inhalasyonu basit davranış yönlendirme teknikleri arasında. Onun da neden olduğunu daha detaylı anlatacağım. E, sedasyon ve genel anesteziyi ayrı bir başlığı var. Orada daha detaylı konuşacağız ama koruyucu stabilizasyon, protective immobilizasyon olarak da geçiyor. E, aktif ve pasif olarak yapılabiliyor. Aktif demek ne demek? Başka bir, yani aile çocuğu kucağına alıyor ve işte kollarıyla ve bacaklarıyla onu sabit bir konumda tutuyor. Pasif olarak da özel e, bununla ilgili cihazlar kullanabiliyoruz. Mesela burada e, görselde görmüş olduğunuz biraz e, komik bir görüntü arkadaşın ama e, ped wrap, yani <laughs> Türkçesi çocuk çocuk dürüm. Gerçekten de e, dürüm yapılmış. Tabii ki her zaman kullandığımız bir e, durum değil ama kısa süreli hızlı tedavi ihtiyacımız varsa zaten amaçlar arasında da yazıyor. Bakalım nelermiş. İstenmeyen hareketi azaltmak, durdurmak, e, kaliteli bir tedavi hizmeti vermek, hasta aile ve personeli yaralamadan korumak. Yani bunun, bunun e, hangi durumlarda uygulanabileceği çok net bir şekilde açıklanmış. Bunun dışına çıkmıyoruz. Yani her hastada, her uyumsuz hastada bu şekilde bir ileri davranış yönelme tekniğini tercih etmeyeceğiz. Onun da detaylarından bahsedeceğim. Koruyucu stabilizasyon endikasyonları arasında neler e, yer alır diye bakacak olursak ona geçmeden e, şunu göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz e, örneğin işte burada bite block dediğimiz e, ağız açma preparatları e, bu sınıflamaya girmiyor. Burada çünkü çocuğun isteği dahilinde biz bu blokları yerleştiriyoruz ya da ağız açıcı koyuyoruz. Bu sadece hizmetin, yapacağınız tedavinin daha ideal olması için kullandığınız aparatlar ama koruyucu stabilizasyon deyince e, bunu dahil etmeyeceğiz. Endikasyonları nelerdir? Az önce söyledim. Acil tanı ve kısıtlı tedavi gerektiren uyumsuz hasta.
Travmaya uğramış çok hızlı bir şekilde mesela yerine reimplante etmeniz gerekiyor. Bunun için genel anestezi, sedasyon gibi ileri bir yöntemi hızlıca e, organize edemeyeceksiniz. Aileden onam alarak yapabilirsiniz. Kontrolsüz hareket riski olan yine acil tedavi gerektiren hastalar olabilir. E, bunlarda da yine tüm e, oluşabilecek komplikasyonlar konusunda aileye bilgi vererek ve onam alarak ilerleyebilirsiniz. İşlem başında, yani tedaviye başladığınızda koopere ama sonrasında uyumu bozulan ve hastayı korumak için de tedavinin tamamlanması gereken durumlarda, yani hızlı bir şekilde örneğin kısa bir cam iyonomer koymanız gerekiyor. O süreçte aileden bir, bir dakika kadar işte kucağında tutmasını ve sonra bir ağız açıcı koyarak bu tedaviyi tamamlamayı tercih edebilirsiniz. Non-koopere ama az sayıda tedavi ihtiyacı olan ve sedasyon genel anestezinin yapılamadığı hasta. Neden? Ee, sistemik kontraindikasyonlar olabilir. E, fiziksel olarak böyle bir imkanınız olmayabilir. Aileye bilgi vererek bu kısa süreli işlemleri, örneğin atravmatik restoratif tedavi gibi çok hızlı devirli aletleri kullanmayacağınız kısa süreli işlemlerde tercih edebilirsiniz. Ee, eğer sedasyon sırasında beklenmeyen hareketi azaltmak istiyorsanız yine bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ne demek oluyor bu? Yani aslında size ajan veriliyor ama bazen istemeden ajanın e, titrasyonu, kandaki seviyesi, plazma seviyesi değişebilir. Bu durumda da e, hem pedrep hem de e, sedasyonu bir arada da kullanabilirsiniz. Yani koruyucu stabilizasyonu. Tabii ki özel bakım gerektiren kontrolsüz hareketler e, sergileyen, işte istemsiz kas kasılması, kas hareketi ya da titremeleri olan hastalarda da e, bu yöntemle kısa süreli tedavi, örneğin bir pol- polisaj yapacaksınız. Hastayı korumak istiyorsunuz. Aslında hasta uyumlu. O zaman yine koruyucu stabilizasyonu kullanabilirsiniz. Hangi durumlarda uygulamayacağız? Bence burası daha önemli. Buraya bir yıldız koyalım. E, şu ana kadar hiç soru gelmedi. Yine benim dikkatimi çeken başlıklardan bir, bir tanesi. Tabii ki koopere olan hastalarda böyle bir şeye gerek yok. Aynı seansta acil müdahale ihtiyacı olmayan non-koopere hasta. Yani tüm non-koopere hastaları bu şekilde tedavi edemezsiniz. Acil müdahale olması ihtiyacı olması gerekiyor. Ee, eğer mevcut medikal, psikolojik ya da fiziksel durumu güvenli bir şekilde immobilize etmeye izin vermiyorsa ne demek oluyor? Örneğin postüründen dolayı siz onu stabilize ettiğinizde eğer e, nefes alması, satürasyonu etkilenecekse ya da nöbet riski varsa böyle bir durumda kesinlikle uygulamıyoruz. E, fiziksel ve psikolojik travma hikayesi varsa bu durumu daha da şiddetlendirecektir. Kesinlikle tercih etmiyoruz. Acil tedavi ihtiyacı yok ve çok fazla dişin tedaviye ihtiyacı varsa böyle bir durumda yine zaten uygun endikasyon olmayacaktır. Ve tabii ki diş hekimi ve personel bu konuda tecrübeli değilse koruyucu stabilizasyon kullanmıyoruz.
Medikal durumlar dedik, hani bazı durumlarda sıkıntı yaratabilir. Hangi durumlar? Hastanın konjenitalde ol-, e, genellikle çocuklarda konjenital oluyor. Konjenital kalp problemleri varsa, az önce söyledim akciğer ve solunum yolu hastalıkları mevcutsa, e, kas iskelet sisteminde bir zayıflık varsa, eklem hipermobilitesi varsa neye neden olabilir değil mi? Eklemin, e, dislokasyonuna yol açabilirsiniz. Kemik kırılganlığı, yani işte osteogenez imperfecta gibi fragil, e, kemiklerin, e, fraktüre yatkın olduğu durumlarda, basınca karşı kutanöz bir hassasiyet varsa, yani siz sabitlemeye çalıştığınızda eğer bir, e, deri reaksiyonu oluşacaksa, az önce söyledim bunları ama psikolojik bir dengesizlik ya da psikotropik ilaç kullanımı mevcutsa ya da ısı regülasyon bozuklukları varsa, vücut ısısını stabil halde sağlayamayacak durumlar söz konusuysa o zaman koruyucu stabilizasyon kesinlikle yapmıyoruz.